Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diye buyurun. Bugün başlıklarında gördüğünüz gibi biliyorsunuz ki Fortnite'te uzun zamandır bu haritayı oynuyoruz ve sizlere çok güzel bir şeyler göstereceğim. Yeni haritayla alakalı bazı güzel ipuçları buldum. Zaten videonun içerisinde göreceksiniz bunları ve bana hak vereceksinizdir. Kesinlikle doğru olduklarını düşünüyorum. Eski sezonlara dayanan şeyler var bu arada. Yeni map ile ilgili harika şeyler var videonun içerisinde. Ve ayrıca uzandı da ile gelmiyordu. Onu da attım. Yani onu da yaptım daha doğrusu attım da çaktırmayın. Ve gençler bundan sonraki de araba videosu olacak. Eğer arabamı merak ediyorsanız yeni bir araba aldım gerçek. Onun da videosunu da getirmeyi düşünüyorum. Merak edenler varsa yorumlara tekerlek. <laughs> Yoruma tekerlek yaz. Ayrıca eğer beni birazcık da olsa seviyorsanız da buraya W Soldier yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yani sadece seviyorsanız yazın. Sevmiyorsanız yazmayın. Çünkü severler desteklesin. Sevmeyenler başkasını desteklesin. Her neyse ayrıca gene orucum. Hala biliyorsunuz az kaldı artık zaten orucun bitmesine. Yani daha doğrusu Ramazan'ın bitmesine. Hala orucu tutanlar, sonuna kadar tutanlar like'larını atsınlar. Bakalım kaç kişi benimle beraber oruç tutuyormuş. Görmüş oluruz. Oruç tutanlar like atsın. Tutmayanlar da atar sevinirim de. Çaktırmayın. Hadi bakalım abone olmayı unutmayın. Videoya getirelim. Seyrederim. Evet gençler tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sizlere yeni örte ile ilgili çok güzel şeyler göstereceğim. Zaten videoyu izince anlayacaksınız. Hepsini sona kadar unutmayın ama önce uzun zamandır biliyorsunuz yapmadığı bir şey var. Ne yapmıyorum biliyorsunuz mu? Konforlüyü uzun zamandır tokatlamıyorum. O yüzden hemen önce gidiyorum. Oraya bir tokatlıyoruz. Ve her şeyi sizlere anlatıyorum. Hadi bakalım başlayalım Kocasının bir tanesi. Çıt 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 çıt. Orada hiçbir şey yok. Orada ok var. Oğlum niye silah yok? En sevmedi popik bu arada. Aa big çok güzel. Ne var bro? Kanki 75 yedin. Ben aç gözü ölmeyin diye yaptım bunu. Şunu bana ver. Oğlum ödüm koptu öyle çıkılır mı Hüseyin'im? Böyle bir çıkış yok yani reis. Aa dur da var. Kanki ne yapıyorsun? Altındasın. Oğlum diğer tarafta ya. Hayır hayır hayır. Geliyorum. Geliyorum Hüseyin. Oğlum nereye gittin lan 2 dakikada? Aa! Aa! Hayır hayır hayır. Şaka yaptım. Kanki şaka. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? <laughs> hayır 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 sakin lan sakin. Oğlum bir durun. <laughs> ne yapıyorsunuz siz Allah'ım? Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Böyle bir şey yok. Ne yapıyorsunuz ya? Geliyorum kanka. Oh, oh, wow, oh, wow. oh. Üstünde adam, adamlar var bir dakika bro. Ne haber bro? <laughs> Çok hızlı bir ölüm olmadı bir yalnız adam için. Hala arkamda biri var. Aman ha bro. Şaka. Şaka. Kankam. Ne yapıyorsun? Herkes aç olmuş ya. Beni salın arkadaşlar. Oğlum benim sana matım var lan. Gel. Gel bro. kanka şaka. Önce sağlık arkadaşlar. Harbiden kaçtı görüyor musunuz? Oğlum nereye gittin ya? Gençler burası çok kalabalık oldu niye böyle oldu? Oh tamam. Sıkıntı yok panik yok endişe yok gençler. O oh. kanki ödümü kopardın. Gençler abi bir an öldüm sandım biliyor musunuz mu? Oh, tamam. Şeyden de bahsedeceğiz bu. Aa kaçıyor kaçıyor. Kanki yani benim olduğum yerde niye bu kadar fazla adam var Allah'ım. Ne haber bro? Ne haber bro? Hayırdır he? <laughs> ne? Ne Ölür müsün? 7 vurdum. Ya, oha kaç kill aldım? Bir dakika dur pompalıyı aldım mı almışım tamam. Şimdi herhalde buradan baya sağlam kill aldık zaten. Şaka bak harbi iyi burayı bir şamarladık. Şimdi diyeceksiniz Berk abi ne alakası var vesaire vesaire. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Fortnite'da baya bir güncelleme geliyor zaten. Hele ki son güncellemede eski silahlar geri geldi biliyorsunuz. Ve ne oldu biliyor musunuz oynar? Yeni küçük küçük minik minik adacıklar geldi. Ve bu adacıklar en son ne zaman gelmiş biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki çünkü yani bir siz video tıklamazsınız herhalde de şu Bu adacıklar en son yeni map gelmeden yani chapter 1'de en son sezonunda gelmişti. Adının etrafında map'in etrafında dağılmıştı bu küçük adalar. Ve şu anda tekrardan geldiler ve biliyorsunuz ki yeni az bir süre kaldı. E bu ne demek oluyor? Yeni sezondan önce geldiyse bu adacıklar yeni map'in habercisi olabilir diye düşünüyorum ben. Benim böyle bir teorim var. Sizler ne düşünüyorsunuz? Katılıyor musunuz? Belki mantıklı, saçma diyenler. Herkes delikanlı gibi bak izle. Oğlum bir bak. Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Herkes lütfen yorumlara şu an teorisini yazsın. Hani eğer benim mantık teorim mantıklı biliyorsunuz benimkini zaten artı bir yazabilirsiniz. Ama daha mantıklı teorisi olan varsa lütfen yorumlara yazsın hepinizi bekliyorum şu an. Benim teorim bu şekilde. Ne yapıyorsun lan? Nereden sıktın kanka? Ya. Yani memati. grab benim yalnız kanka haberin olsun. Ne haber bu? <laughs> ne haber bu? <laughs> Buna ne derler biliyor musunuz? Papatya mi? Öldürdü onu. Hayır. Oh, fight'e girecekler. Sonra sanki bir daha sıktı. Bu arada zone gelecek arkadaşlar. Hayır hayır. Arkadaşlar ben giderim. Ben buradan giderim çünkü zon gelecek. Sen anlıyorum peşimden geliyorsun böyle istekli bir şekilde ama zon geliyor yani kanka. Çünkü ben çok gençim. Reis herhalde bizi buradan patates etmez diye Öyle bir eğim olsaydı zaten World Cup'ta oynardı. Onun dışı fight yapmayı sevmiyorum. korktuğumdan değil. değil. Yazma şimdi yoruma korkuyon diye. <laughs> Basmaya gerek kalmadı. 11 kilimiz olmuş bu arada. Ben dedim biliyordum. Böyle bir şey olacağını biliyordum. Ben, değil mı? Bu bir tanesi. Çat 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 çat. Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum in indin sandım ya. Ne haber? <laughs> Bambi de herhalde bu bayağı ağır bottu. Jump pad bastım ama rüyamda. Ağacın arkasındasın biliyorum. Oğlum neredesin lan? Aa ağacın arkasına geçti bekliyor. Aa, burada. Senden korkan senin gibi olsun oğlum. fight with me. Aman ha, ne yapıyorsun? E ee? Orada değilim ki. Fare. Yeşer çok güzel vurdum yani. Kabul et. <laughs> Koca sene bir tanesi. O altı biri var lan. <laughs> Hay lan basma onu. Ya. Yeah. <laughs> yeah. Evet arkadaşlar harbiden çok temiz çaldı. Bir dakika önce şuradaki ağranda çıkacağım. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Okey ben onlara gideceğim. Problem yok, gelirim. Şu haydaki çocuk biraz sıkıntı korkutuyor beni. Ne oldu? Ya çocuk nerede beyler? Kanka gördüm oradasın. Ne yapıyorsun? Gençler ulan. Ona... Ne yapalım? Ağzına sıçalım onun. Bekleyin. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun bebeğim? <laughs> Öldün ki kanki ne yapıyorsun? Dere dere. Dere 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 Arkadaşımız feda şekilde can verdi. Yani terbiyesizlik yapmayacaktı diye düşünüyorum. Orada bana sıkmasın harbi bir belki salabilirdim bile. Umarım keyif almışsınızdır. Sizlere böyle bir teori yapmak istedim. Ayrıca yeni araba aldım. Ee, teşekkür ederim. Hayırlı olsun vesaire yazmışsınız. size gelen Onun da videosu gelecek merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay. Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat.